Arkadaşlar bu sefer bugün sizlere bir tane videosu. Bugün sizlere yepyeni bir video karşınızdayım karşılayalım. Bugün PUBG PUBG neydi? Ay bile Oğlum gidip bir öte artemiz. Ha bugünleri duyuru yazdım. uzun vakti video yok idi. Dostlar ekranın bütün satıydı. Ekran şaşlığını da buralara ya da buraya falan koyarım. Ondan sonra dostlar. Ekranın çatıydı ve kamerada çat var düz bu bu, buradan bela çat var kamerada. Onun da olayını danışacağım. Ama sonra o ayrı videoda video konuları bitmesin direk Ha. Ka ekran ekran daha doğrusu yok. Şuşan çatlamış telefonu. Onu getdim, dünenleri düzelttirdik Bitti. Hı -hı. Bitti. YouTube'dan kazandığımız pul sağ olsun. Hı. Hmm. Bitti. Ondan sonra videolar uzun vaxt gəlmirdi də dostlar. Aynən, işdə. Işte. Ona görə atamırdım videoları. Dostlar, in indi PUBG həssasiyyətinə ehtiyacı olanlar tam 5 saniyəninə qoyuram bura. 5 4 3 2 1 Okey. Ah Hassasiyyeti gördüğünüzü görə screenshot alın və yaxud da bunu yəni direk edin iki telefonunuz varsa. Əlində də mil çəxəz. Hə, okey. Ona görə video gəlmir. Başqa videoları başlayacağam, amma nə videosu gəlsin bilmirəm. Yəni yoruma yazın da nə videosu gəlsin. Vlog da gelebilir ha bu arada. Hmm. Futbol videosu da gələcək. Yəni futbol öyrədəcəm. Futbol öyrədəcəm mən sizə. Neyse dostlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.